İstersen düz yoldan gidelim.
Tamam.
Baba oğul yarışta.
Evet. Baba yapıyorsun şu sporu be.
Yusuf. Seni geçmek çok zor Yusuf.
Seni geçebilen tek adam benim.
Ne yapmam lazım Yusuf? Atım dört nala gidiyor.
Önümü kesmemen lazım mesela. Bak bir yapacağım.
Sen rahat ol, onlar yapışık da giderler.
Önümü geçmesen
Yusuf. Nasıl yetişeyim seni? Seni geçmek mümkün mü?
geçemezsin. Oh oh. Bak öleceksin şimdi yavaş. Nasıl oldu şimdi? Yine ben öndeyim.
<laughs> Hadi bakalım. Koşmana bak Küheylan. Geçemezsen seni doğuran kısrak utansın. Ah! Dişime taş geldi. Haydi oğlum.
Tamam, yol bitti Yusuf. Yol bitti, yol. Asfalta çıktık. <laughs> Yok, devam et yani. Her şeyin bir kuralı var. Devam et.
Beni bir daha benim şey geri almam lazım.
<laughs>
İspatlayamam, sen silersin diye.
Gel gel gel, yeter.
Ama bak silmeyeceğim.
Silmeyeceğim, tamam.
İbrahim abi atmanı istiyorum.
Yol bitti. Yol bitmeseydi zamanım kalmadı.
Yol bitti. Ya bitse daha bir şey oldu. Karnı ağrıyor. Yol alıyor. Geçemeyenlerin standart bahanesi.
Doğru söylüyorum. Oho. Çıktık oğlum yolumuza. Tamam.
Öyle değil mi?
Evet evet, haklısın.
Aldın mı o videoyu gerçekten?